Söz sırası Sayın Özkoç'ta. Yalnız Akbaşoğlu, sisteme girebilir misiniz? Sayın Özkoç, buyurun. Deneyin. Bir güncelleme yaptık da bir denerseniz memnun olurum. Buyurun.
Peki. Sayın Başkan, değerli milletvekili arkadaşlarım. Milletvekilliği kutsal bir görevdir. Adı üzerinde milletin vekili olacağız. Türkiye'de yaşayan bir avuç zenginin arkasında değil, 85 milyon kişinin arkasında duracağız. Türkiye'de zenginleşen, palazlanan, iktidarın nimetlerinden yararlanarak milyarlarına milyar katanların değil, 83 milyonun ne çektiğini anlatacağız. Türkiye büyüyor diyor Cumhur İttifakı. Ama sadece saat 23.59'da, dün 23.59'da, bugün 001'de konutlarda kullanılan doğalgaza %25 zam geliyor. Sanayi ve ticaret kuruluşlarına %50 zam geliyor. Elektrik üretimine %15 zam geliyor. Bir depo benzine artı 20 lira sadece zam geliyor. MTV'ye %25 zam geliyor. Daha saymaya kalkarsam insanlar yoksullaşıyor, insanlar çaresizleşiyor. Şimdi biz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletimiz çok rahattır dersek 85 milyon bize inanır mı? Bir avuç insanın refahı, saadeti 85 milyonun refahı mı oluyor? Türkiye Cumhuriyeti Devleti kendi kaynaklarını eğer milletiyle paylaşmıyorsa, emeklilerle paylaşmıyorsa, memurlarla paylaşmıyorsa, bir avuç kişiyle paylaşıyorsa bu millete zulüm değil midir? Peki bunun kanıtı nedir? İşte bunun kanıtı bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde genel kurulda görüşeceğimiz kanun teklifidir. Bu kanun teklifi hukuksuzluğa kılıf yaratmak için bugün buraya getirilmiştir. Bu kanun teklifi bir avuç yandaşı daha çok zengin etmek ve zenginliklerini garanti altına almak için bugün buraya getirilmiştir. Bu kanun teklifi Türkiye'de yoksullukla mücadele eden insanlara karşı onların yüzüne yüzü kızarmadan insanları Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde zenginlere Türkiye'nin kaynaklarının nasıl peşkeş çekildiğini göstermek için getirilmiştir. Bakın, bir yerin ihalesi verilmiş Türkiye'de, limanlar ihale edilmiş, verilmiş. Limanlar verildikten sonra süreleri var. Limanların ihale süresinin bitmesine
Açalım, açalım.
5 yıl var, 7 yıl var, 3 yıl var. Ama iktidarın değişme kaygısı iktidarda var mı? Var. Peki zenginler ne olacak? Eğer bir iktidar değişirse, bu limanların sahipleri yarın öbür gün düzgün milleti düşünen Millet İttifakı iktidara gelirse onlar kaygı duyuyorlar. Onlar diyorlar ki Cumhurbaşkanı'na çıkıp da yarın öbür gün sizin olmadığınız zamanda da bizi garanti altına alın diyorlar. Ya da başka tekliflerle gidiyorlar. Ne yapıyorlar? Daha süreleri bitmeden ve tekrar ihaleye çıkartılmadan limanların süreleri 49 yıllığına tamamlanıyor. Ben şimdi buradan soruyorum. Esnafa böyle bir imkan veriliyor mu? İşçiye böyle bir imkan veriliyor mu? Elini taşın altına
Açalım.
Böyle bir imkan veriliyor mu? Hayır. Kime veriliyor? Katar'a veriliyor. Antalya Limanı Katarlıların. Yahu Katarlıları Türkiye Cumhuriyeti daha ne kadar doyuracak? Tank paleti verdik. 25 yıllığına bize tank üretip vereceklerdi. 18 ay içerisinde. Aradan 3,5-4 yıl geçti. Ne tank var, ne Ethem Sancak var, ne Katar ordusu var. Ama tank paletin imkanları Katar tarafından kullanılıyor. Bu mudur milliyetçilik? Bu mudur vatanseverlik? Bu mudur milletin arkasında durmak? Bu mudur? Şimdi ne yapılıyor? Tekrar Katar'ın Antalya Limanı'ndaki süresi 49 yıla tamamlanıyor. Peki başka kim için yapılıyor bunlar? Bunlar aynı zamanda Beşli Çete için.
Tamam. Toparlayalım lütfen.
Şu anda Limak'ın işlettiği İskenderun Limanı 2048'den 2061'e uzatılıyor. Albayrak Holdinglerin liman işletmesi 49 yıllığına tamamlanıyor. Ciner grubu ne Ciner'miş? Ne Ciner'miş arkadaş ya? Milleti yiye yiye bitiremediler. Neden onlara veriyoruz Ciner'e, Katar'a veriyoruz, Limak'a veriyoruz da emekliye vermiyoruz, millete vermiyoruz, işçiye vermiyoruz? Neden vermiyoruz? İşte bunun tek sorumlusu var, Cumhur İttifakı ve Cumhurbaşkanı'dır. Buna Cumhuriyet Halk Partisi olarak sonuna kadar direneceğiz. Milletin vekili olacağız. Bir avuç zenginin değil.